Merhaba arkadaşlar, uzun zaman video çekmediğimizin farkındayız. Artık yeni video çekmenin vakti gelmişti diye düşündük. Bugün tüp bebek terminolojisine son yıllarda girmiş olan yeni bir tedavi seçeneğinden bahsetmek istiyoruz bu videoda. Nedir bu tedavi seçeneği? Havuz yöntemi, havuzlama ya da İngilizce adıyla pooling, embryo pooling olarak geçiyor. Peki nedir bu havuz yöntemi ya da pooling? Biraz ondan bahsedeceğiz. Aday hastalar kimlerdir, kimlere uygulamak ve kimlere önermek daha doğru? Bunlardan bahsetmek istiyoruz bu videoda. Medyada havuz yönteminden yeni bir yöntemmiş gibi bahsedilse de aslında çok uzun yıllardır laboratuvarlarımızda uyguladığımız embriyo dondurmayla alakalı bir yöntem bu. Yani ne yapıyoruz bunun içerisinde? Aslında yöntem demek de çok doğru değil. En başta kullandığımız gibi tedavi seçeneği demek çok daha doğru oluyor. Ne yapıyoruz peki bunun içerisinde? Aslında yaptığımız ilk siklusta, ilk yumurta toplamadan sonra transfer yapmamak. Yani iyi olan embriyoları dondurmak. Arkasından da birkaç yumurta toplama işlemi daha yaptıktan sonra orada da elde ettiğimiz iyi kalite embriyoları dondurup embriyo biriktirmek anlamında kullanılıyor. Aslında amaç burada özellikle 35 yaşın üzerindeki hastalarda en az 2 tane iyi embriyo elde edip gebelik şansını arttırmak. Yani dolayısıyla kimlere öneriyoruz diyebiliriz. Yumurtalık rezervi azalmış olan ya da siklus içerisinde yumurtalıkları düşük cevap veren, kullanılan gonadotropinlere beklediğimizden daha düşük yanıt veren ya da siklus içerisinde çok yumurtası olmasına rağmen iyi embriyo gelişimi oranları düşük olan hastalara biz bugün embryo pooling yöntemini öneriyoruz. Tabii embriyo havuzlamayı önerdiğimiz bazı özel hasta grupları var. Bu hasta gruplarından bazıları bazı cerrahiler geçirmek durumunda olabiliyor. Örneğin bu cerrahiler belki gebelik şansını düşüren herhangi bir endikasyon nedenle olabilir. Bu tip hastalarda yaş daha ilerlemeden, yani yumurta yaşı ilerlemeden öncesinde belli miktarda embriyo oluşturup bunları dondurup bir havuz halinde biriktirip ardından bu cerrahi olduktan sonra gebelik şansının daha fazla artması nedeniyle transferi erteleme yolunu seçiyorlar. Onun dışında yine yumurtalık rezervini azaltacak herhangi bir cerrahi ya da ilaç tedavisi görmesi gereken bazı hastalar var. Bu hastalar bu cerrahi ve tedavileri görmeden önce evli oldukları takdirde tabii eğer bekarlarsa yumurta dondurma yoluna gidiyorlar ama evli olan hastalarda biz embriyo dondurmayı öneriyoruz bu cerrahiler öncesi ve bunu da tek bir siklusla değil, belki 2, belki 3 siklusla embriyo sayısını artırarak bir havuz oluşturma yönteminin daha avantaj sağlayacağını kendilerine söylüyoruz. Bir üçüncü hasta grubu ise gebe kalmayı ertelemek isteyen hasta grubu. Bu hastalarda yine yaşın daha ilerlemesini istemediklerinden, yumurta yaşı daha gençken Embriyoları biriktirip havuzlayıp arkasından belki 3-4 yıl sonra çözdürme embriyo transferiyle gebelik elde etmek isteyen hasta grupları var. Bu hastaların kendi talepleri doğrultusunda biz embryo pooling önerebiliyoruz. Tabii ki hasta tek siklusla çok fazla embriyo gelişiyorsa o noktada pooling gibi bir şey söz konusu olmuyor. Ama rezerv zaten düşükse ama gebeliği ertelemek istiyorsa ve yaş ilerliyorsa eğer, bu noktada embryo pooling iyi bir seçenek olarak karşımıza çıkabiliyor. Yani aslında şu anlattıklarımdan yola çıkarak siz de anlamışsınızdır ki aslında embryo pooling, yani embriyo havuzlama yeni bir yöntem değil. Laboratuvarda zaten yaptığımız yöntemlerle birleştirdiğimiz bir tedavi şekli sadece ve önerdiğimiz belli hasta grupları var. Ama bazen tabii ki pazarlama bunu gerektiriyor. Yeni terminolojiler sokmak gerekiyor yaptığınız işe. İşte bu da aslında tüp bebek sektörüne kazandırılmış çok yeni bir terminoloji ve tabii böyle olunca daha da fazla ilgi çekici hale geliyor. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.